Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında Doktor Deniz İstikbal ile birlikte ekonomi konuşacağız. Hocam merhabalar, selamlar.
Merhabalar Barış Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bugün memur maaşlarını mercek altına alırken bir yandan da tabii özel sektör çalışanlarının aylıkları üzerinde duracağız, onu konuşacağız. Bunların yıllar içindeki değişimleri nasıl oldu ve bugün bir taraftan yaşanan aslında hepimizin de konuştuğu kira sorununun yansımalarına biraz bakacağız. Öncelikle isterseniz genel bir değerlendirme yaparak başlayalım. Neler söylemek istersiniz memur maaşlarıyla alakalı, özel sektör çalışanlarının maaşlarıyla alakalı olarak?
Ee, tabii biliyorsunuz aslında salgından sonra, yani Covid on dokuz ortaya çıktıktan sonra daha çok gündemde olan bir mesele. Çünkü o tarihten itibaren e, işte tedarik krizi, enerji krizi, enflasyon, e, artan hayat pahalılığı dünya genelinde bir problem haline geldi. E, o yüzden iki bin yirmi ile iki bin yirmi beş arasını böyle baz almak biraz daha böyle mantıklı geldi. Biraz öncesine gittiğimizde durum biraz daha tabii e, farklı konjonktür gereği, farklı e, şartlar gereği daha e, ilginç sorun, sonuçlar çıkarabiliyor ama genel hatlarıyla baktığımızda biraz daha memur maaşlarında ya da kamudaki ücretlerde enflasyona karşı korunma oranı biraz daha yüksek. Mesela e, işte iki bin yirmide yedi yüz dolar civarı olan e, ortalama memur maaşları günümüzde işte e, öğretmen maaşlarını baz aldığımızda aşağı yukarı bin dört yüz dolarlara geliyor. Yani iki katına yakın dolar bazlı bir artış var. Benzeri özel sektör için de söylenebilir ama oradaki artış biraz daha minimal kalmış. İşte altı yüz elli dolarlardan bin elli dolarlara gelen bir ortalama, yani o da aşağı yukarı kırk kırk bir bin civarı oluyor. İşte devletteki de biraz elli elli beş arası, altmış arasına, altmış altmış bin liraya doğru giden bir maaş skalası var. E, tabii e, burada bizim için en önemli mesele e, bu memur, hem memur tarafında hem e, ücretli tarafında aslında bunların çoğunluğu kiracı, yani e, belli bir e, ücretin belli bir kısmını kiraya e, gide e, verir. E, bu iki bin yirmi yılı ile iki bin yirmi beş yılı arasındaki değişime baktığımızda iki bin yirmi yılında ortalama Türkiye genelinde kira iki yüz dolar iken e, günümüzde altı yüz dolara çıkmış. İşte bu senenin e, sonunda biraz dengelenecek. Önümüzdeki senede çok cüzi bir artış olacak büyük ihtimal dolar bazlı ama e, altı yüz altı yüz elli dolar civarında bir e, ortalama kiramız var. E, e, bin üç yüz bin dört yüz dolar bir memur maaşımız var. İşte bin elli dolarlık da bir e, ücret skalamız var özel sektörde. Şimdi bunu e, kirayla karşılaştırdığınızda hadi memurlar bunu kurtarabilirler ama özel sektör tarafında, yani bizim asıl istihdamın olduğu ki yirmi yedi milyondan fazla e, kişi burada çalışır. Hem ya e, kendini istihdam eder ya da bir firmada e, istihdam edilir. Şimdi burada problem var demek. E, bu da ciddi bir sorun. Bunu dünya kıyaslamasıyla yaptığınızda benzer e, sonuçları bulmak mümkün. Amerika'da da işte benzer e, problemlerin çıktıları var. Hatta Trump'ın yeniden iktidara gelmesinin temel sebeplerinden biri olduğu söylenir bu. E, geçim sıkıntısıyla olan mesele.
Hı hı.
Mesela e, Amerika'da bir örnek yine. İşte pandeminin başında e, bu mortgage denilen orada da bir e, işte e, cüzi ödemelerle ev sahibi olabiliyorsunuz. Oradaki mortgage ödemesi bin dolardan e, bin beş yüz dolardan üç bin beş yüz dört bin dolarlara gelmiş. Yani oradaki ortalama ücreti aldığınızda da e, benzer bir skala çıkıyor ortaya. Yani dünya genelinde böyle bir konut krizi var.
Hı hı.
Kira krizi de denilebilir bunu. İngiltere'de de benzer sonuçları var. O, o nedenle zaten İşçi Partisi e, uzun yıllar sonra iktidara geldi gibi gibi böyle böyle e, çıktıları var aslında dünyada.
Doğru.
Yani sadece kira e, ya da ücretler diye geçmemek lazım.
Doğru, doğru. Şimdi hocam e, bu dediğiniz nokta önemli. Hem e, kamu çalışanları açısından yani memurlar açısından hem de özel sektör çalışanları açısından bu barınma meselesi ciddi problem. Peki e, çözüm yolu ne? Ne yapacağız? Yani ücretler artıyor işte ifade ettiniz yani. O ücretlerdeki artış fakat çözüm olmuyor. Demek ki başka bir yolu olmalı bu işin. Çözüm öneriniz ne sizin?
E, tabii en temel mesele öncelikle enflasyonun tek haneye indirilmesi, tek haneli rakamlarda e, devam edilmesi. Eğer yüzde onun altında bir enflasyon görürsek zaten kira artış oranları sınırlayacağı, sınırlanacağı için, minimal hale geleceği için e, oradaki sorun belki bir nebze e, ortadan kalkabilir.
Hı hı.
Ama en temel mesele o deprem bölgesindeki e, biliyorsunuz e, çok ciddi bir konut stoğu zarar görmüştü. Oradan e, dört beş milyon kişi büyük şehirlere, Türkiye'nin farklı şehirlerine geldi. O da e, belli bir arz yarattı, pardon talep yarattı. E, şimdi bunun dengelenmesi lazım. iki bin yirmi altıda büyük ihtimal deprem bölgesindeki konut çalışmaları tamamlanacak. O dört beş milyon kişinin biz geri dönmesini bekliyoruz büyük oranda. Ayrıyeten e, kamu çok ciddi sosyal konut projeleriyle e, bu alana giriyor, girmesi lazım. Yani arz arttırmak temel mesele. Ama büyük şehirlerde biraz daha durum farklı. Mesela İstanbul üzerinde daha farklı. Yani nüfusun bu kadar yoğun olduğu bir yerde e, siz sosyal konutları çok ciddi anlamda arttırmadıkça ya da konut stoğunu çok ciddi anlamda arttırmadıkça fiyatların böyle e, diyelim ki asgari ücret e, kıvamında bir e, kişinin bile makul düzeyde işte bir ev bulabildiği e, kıvama gelmesi çok zor. E, mesela İstanbul için söyleyeyim işte e, Türkiye geneli altı yüz dolar diyoruz ama İstanbul genelinde çok çok daha e, yüksek ortalama kira e, rakamları. Ee, en temel mesele arzı arttırmak olacak. Bir ikincisi belki kamunun sadece ve sadece kiralık konut meselesine çalış, çalışması ya da bu konuda e, arz üretmesi bir çözüm yolu olabilir ki e, orada da işte memur tarafında biliyorsunuz lojmanlarımız var. E, özel sektör tarafında da kamunun desteğine ihtiyaç var.
Evet.
Bilmiyorum yani, zaten kira yardımı biliyorsunuz yapıyor kamu uzun süredir memurlarına ama o da fiyatlar denge noktasına ulaşmadığı için çok böyle e, muazzam bir etki yaratmıyor diye düşünüyorum işin açıkçası.
Hı hı. Evet. Peki hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık değerlendirmeleriniz için. Ee, bu haftalık isterseniz bu kadar diyelim. Ee, dostlara teşekkür ediyoruz, izleyenlere. Ee, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Önümüzdeki hafta ekonomiyle yeni bir gündem başlığıyla tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalınız diyelim. Selamlar olsun.